Ah, sen kustun mu? Sen kustun mu? Sen kustun mu? Oo, çok memnun anneyi. Güzel değil mi? Harika.
Vallahi
Güçlü bir bebekti zaten, değil mi?
fazlasıyla.
Evet. Zeynep bizi epey uğraştırdı ama, değil mi?
Evet hocam, 41 hafta 3 gün.
Evet. Evet. Şimdi başından beri beraberiz. Sezaryen sonrası vajinal doğum yapmak üzere Tuğçe başvurdu. Bebeğimizin inatla gelmeyeceği tuttu. Değil mi? 41 hafta 3 güne kadar aslında sağlığı, keyfi yerindeydi. Ama 41 hafta 3. güne geldiğimizde su kesesi açıldı. Doğum eylemi başlamadı. Bebeğimiz doğum kanalına girmedi ve ona yeterince süre verdik. Değil mi? Bir 12-14 saate yakın bekledik eyleme girer mi diye. Bütün süreçlerin sonunda gene bizim sezaryenle doğumumuza neden olacak bir noktaya geldik. Şimdi sezaryen sonrası vajinal doğum öyle abartılacak bir konu değil zaten Tuğçe. İlk doğumdan sonra sezaryen sonrası vajinal doğum başarısı gene bir %80-85'lerde. O bakımdan hani denenmesinde gayet normal karşıladığımız bir olay. Uzunca yıllar ülkemizde bunun için bir rehber çıkarılmadı ama bu sene Sağlık Bakanlığı da bunu artık onaylıyor. Çünkü bu bir aslında annenin ve bebeğin hakkı gibi bir şey. Ama sen ne yaptın? Doğal sürecini bekledin. Su kesen açıldı. Çünkü bebek gelmeye hazır oldu ve kendi sinyalini verdi ve ondan sonra da doğum gerçekleşti. Ama doğumun yolu vajinal olmadı. Tekrar sezaryen oldu. Bu da önemli bir kazanım sayılıyor. Çünkü kendi zamanında dünyaya gelmesi bir bebeğin aslında oldukça önemli. 41'in üzerindeki takiplerde artık biraz daha isteksiz olduğumuzu söylemiştim ama bebeğin koşulları iyi olduğunda ona gene bir kendi sürecini yaşama şansı verdik ama kendi süreci de gene bize sezaryenle doğması gereken bir noktaya getirdi. Hiçbir önemi yok çünkü önemli olan senin ve bebeğin sağlıklı olması. Ben her şeyin çok iyi olduğunu sana söylüyorum. Sen de zaten gayet iyisin, dolaştın, emzirdin, değil mi? Keyfin yerinde.
Evet hocam, her şey yolunda.
Evet.
Yani süreci beraber ve güven içinde yürütmüş olmanız zaten en büyük kazanım benim için.
Evet. Evet.